Merhaba arkadaşlar, ben Uçak Teknolojisi Programı birinci sınıf öğrencisi Hakan Esen. Az önce okuttuğunuz parça, yani elevators'un tanımını yapacağım sizlere. Elevators, uçaklarda elevators veya Türkçe adıyla yükseltici dümenler, uçağın yatay düzlemde dönmesini sağlayan ve yükseklik kontrolünü sağlayan kontrol yüzeyleridir. İşlevleri şunlardır: Yükseltme ve alçaltma. Elevators, uçağın yatay eksende dönmesini sağlar. Pilot kontrol kolunu çekip iterek veya dümen pedalını kullanarak elevatörsü hareket ettirerek uçağın burnunun yukarı veya aşağı dönmesini sağlar. Bu sayede uçak yükseğe çıkabilir veya alçalabilir. Uçuş denge ve stabilite. Elevatör uçağın düzgün bir şekilde yatay düzlemde uçmasını sağlar. Pilot uçağın yükselme veya alçalma hareketlerini kontrol ederek uçağın istenilen irtifada ve stabil bir şekilde tutabilir. İniş ve kalkış sırasında kontrol. Elevatör iniş ve kalkış sırasında uçağın doğru hizada ve istenilen yükseklikte kalmasını sağlar. Pilot uçağın iniş veya kalkış sırasında yükseltici dümenleri kullanarak yatay düzlemdeki hareketleri düzeltir. Aerodinamik kontrol, elevatör uçağın aerodinamik karakteristiklerini etkiler ve uçağın yatay eksendeki dengesini sağlar. Özellikle yüksek hızlarda veya değişen hava koşullarında elevatör pilotun uçağı kontrol etmesine yardımcı olur. Elevatör uçakta önemli bir kontrol yüzeyi olup pilotun uçağın yatay eksendeki hareketlerini kontrol ederek güvenli ve stabil bir uçuş sağlamasına yardımcı olur.